Ne yazsam ne konuşsam reklamları anında karşıma çıkıyor. Bu telefonlar kesin dinleniyor diyorsanız aslında haklısınız. Evet, yanlış duymadınız. Aslında telefonlarımız verdiğimiz bir takım izinlerden dolayı hem dinleniyor hem de gözetleniyor. Peki bunun önüne geçebilir miyiz? Evet, geçebiliriz. Öyleyse gelin böyle. Öncelikle telefonumuzun tarayıcısından google.com'a giriyoruz. Daha sonra sağ üstte bulunan profil resmimize tıklıyoruz. Buradan Google hesabınızı yönetin kısmına tıklıyoruz. Daha sonra veriler ve gizlilik kısmına giriyoruz. Sayfanın biraz aşağısına iniyoruz ve burada web ve uygulama etkinliğini seçiyoruz. Konuşma ve ses etkinliğini kapatıyoruz. Daha sonra tekrardan veriler ve gizlilik menüsüne geri dönüyoruz. Biraz aşağı kaydırdığımızda reklam merkezim kısmına tıklıyoruz. Buradaki kişiselleştirilmiş reklamları kapatıyoruz. Bunu da kapattıktan sonra artık bütün ayarlarımız tamam demek. Bu ayarlardan sonra artık Google sizi dinlemeyecek ve karşınıza çıkan reklamlar tamamen spontane bir şekilde karşınıza çıkacak. Bu videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Ayrıca bu ve buna benzer içerikler için takip et.